P K K terör örgütünün kanlı eylemlerinin adresi Mersin oldu. Mersin'in Mezitli ilçesinde Tece Polisevi önüne giden iki kadın P K K'lı terörist nöbet kulübesine uzun namlulu silahlarla saldırı düzenledi. Açılan ilk ateş sırasında iki polis memuru yaralanırken çıkan çatışma sonucu yaralanan iki kadın terörist sırt çantasında taşıdıkları bombalarla kendilerini patlattı. Yaralı polislerden Sedat Gezer kaldırıldığı hastanede şehit oldu. Çatışma sırasında evinin balkonunda oturan bir kadın vücuduna isabet eden kurşunla, iki kişi ise patlama sırasında yüksekten düşerek yaralandı. Hastaneye kaldırılan sivillerin hayati tehlikelerinin bulunmadığı öğrenildi. Patlama bölgesinde çanta içerisinde ikinci bir düzenek daha bulundu. Bomba imha polisleri düzeneği kontrollü şekilde patlattı. O anlar kameralara saniye saniye yansıdı.
Давайте от стекол отойдем.
Saldırıdan sonra gece geç saatlerde Mezitli'ye giden İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, kırsaldan gelen teröristlerden birinin Mersin'i çok iyi bildiği bilgisini paylaştı.
Bir, bir buçuk yıl evvel hizmete e, girmiş olan e, polis evimize bir terör saldırısı yapıldı. İki kadın terörist çantalarıyla birlikte anlaşılıyor ki e, daha önce e, tespit ettikleri bir şekilde hemen orada polisin nöbet tuttuğu kulübeye yönelerek ateş ediyorlar ve orada bir çatışma çıkıyor. Çatışma devam ederken hemen bu bölgeye yakın dört bekçi arkadaşımız bir araçla acil bir şekilde intikal ettikten sonra e, iki teröristle birlikte onlar da çatışmaya giriyorlar ve iki terörist, iki kadın terörist e, bu çatışmalar esnasında yaralanıyorlar ve ardından çatışma devam ederken iki ayrı patlama sesi geliyor. İki ayrı patlama sesi de kendi sırtlarına koymuş oldukları ve patlayıcı olan yaralanınca kaçamayacaklarını da anlayınca kendilerini patlatıyorlar. Bu esnada bir polis memuru arkadaşımız ağır yaralanıyor. Ötekisi de yaralanıyor ama diğer polis memurumuz kadar bir ağır yara değildi. Ağır yaralanan polis memuru arkadaşımızı hastaneye getiriyorlar ama maalesef kurtarılamıyor, şehit oluyor. Bir evladımız şehit oldu. Allah rahmet eylesin.
Şehitler e, tepesinin eri oldu, yiğidi oldu. E, bir teröristin kimliğini e, önemli bir ölçüde belirlediler. E, geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Başsağlığı dileklerimi iletiyorum. Allah rahmet eylesin. Hem Türk Polis Teşkilatı'na başsağlığı diliyorum, hem milletimize başsağlığı diliyorum. Yanında bir pompalı tüfek olan bir e, kişi gözaltına alındı. Tabii olayın o e, sıcak anıyla ilgili, ama konuyla ilgili bir e, yakınlaşması var mıdır yok mudur sorgusu de devam ediyor. Bu olayla ilgili kimin bağı varsa ve kim bu teröristleri buranın buraya gelmesine vesile olmuşsa biz onları bulur, gereğini yerine getiririz.
Bakan Soylu gazetecilerin neden Mersin sorusuna da böyle yanıt verdi.
Sayın Bakanım, neden Mersin olabilir yönünde hani hedefin bulunduğu nokta?
Ben teşekkür ederim. Bir sebebi var, onu söyleriz daha sonra. Mersin'in bir sebebi var. Mersin'in seçilmesinin sebebi de e, Mersin'in bilmesinden kaynaklanıyor. Yani bizim şu anda e, tespitini yaptığımızı belirttiğimiz terörist. Yani Mersin'i bilmesinden kaynaklanıyor.
Bakan Soylu daha sonra yaralanan polisi hastanede ziyaret etti. Görgü tanıkları da Mersin'deki hain terör saldırısını anlattı.
Ya biz zaten e, şeyin içinde erdi. E, bir e, taksinin içinde erdi.
Taksinin içinden indiler.
Evet, taksinin içinde erdi. Ondan sonra zaten olay orada oldu zaten.
Taksiyle birlikte mi geldiler olay yerine kadar?
Taksiyle birlikte tabii.
Taksi gitti mi indirip?
Taksi vallahi bilmiyorum indirdi mi indirmedi mi onu şey yap- bilmiyorum yani.
Ha, sizin önünüzden geçti. Siz ne iş yapıyordunuz?
E bizim ben orada çalışıyorum ben orada.
Ne iş yapıyorsunuz?
Bekçiyim.
Polis evinde mi?
E, yok e, o bir tarafta polislerin arkasında orada iş yapıyorum yani.
Polis evinin arkasında. Aha, anladım. Peki.
Silah sıktılar. Ondan sonra işte iki üç tane de patlattılar yani.
Şu arkadaki sitede oturuyoruz. Ee, oradan bir ses gelmişti. Öncelikle ben havai fişek gibi bir şey zannettim ama ikinci patlama olunca silahlı çatışma oldu. O arada tabii ki ortalık çok fazla karışmıştı. Yani patlamanın etkisiyle alev almıştı ortam. Yani bizim gördüğümüz tabii ki çok kötü bir manzaraydı. Bir an
Siz balkonda mıydınız o patlama sırasında? Büyük müydü patlama?
çok büyüktü. Yandaki binadaki birçok e, evin camları kırıldığının sesini de duyduk.